Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hantech Klima'nın kumandasını tanıtacağım arkadaşlar. İlk öncelikle etrafına bir bakalım. Gayet kaliteli bir kumanda yapmışlar. Ee, hangi tuşlar ne işe yarıyor onlardan size birazcık bahsedeceğim. Ee, normalde herkesin bildiği bir şey. Açma kapama tuşu, şu kırmızı tuş zaten simgesinden de belli olacağı üzere açma kapamayı sağlıyor. Şurada temp tuşumuz var. Dereceyi kaldırıp indirmeye yarıyor. Şöyle e, deneyebiliyoruz. Ondan sonra mod tuşumuz var. Mod tuşu en önemli tuşumuzdur. Yaz kış moduna alıyor. Genelde tüketicilerimiz bundan bayağı bir e, sıkıntı çekiyor. Hani yaz kış moduna aldığında fark etmiyor. Şurada yukarıda e, soğutma simgesi var. Kar işaretli. Soğuk modunu söylüyor. E, bu moda aldığınız zaman dereceyi on altı dereceye kadar ya da on sekiz dereceye kadar düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ki soğutma yapabilsin cihaz. Diğer modlara bakalım. Ee, şurada üç tane nokta su damlası gibi bir şey var. O nem alma modudur arkadaşlar. Bu moda aldığınız zaman içeride nem varsa o nemi çekiyor arkadaşlar. Başka bir moda bakalım. Burada sadece fan, şuradan fan simgesi var. Sadece iç ünite fanımız çalışıyor. Dış ünite hiçbir şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Diğer modumuz ise şurada güneş simgeli sıcak modu arkadaşlar. Bu moda aldığımız zaman ise e, dereceyi tam tersine yükseltiyoruz. otuz dereceye kadar çıkarıyoruz arkadaşlar. Ki içeriği ısıtabilsin. Ha biz bunu tavsiye etmiyoruz. otuza kadar çıkartmayın. yirmi yedi yirmi sekizde tutmanızı öneriyoruz. Ki e, cihazınız fazla zorlanmasın. Diğer modumuz ise otomatik mod. Otomatik mod. Şurada e, üçgen işaretiyle belli ediyor kendini. Otomatik modda yani yaklaşık yirmi beş yirmi altı derecede tutuyor içeri ortalama olarak. Tekrar soğuk moduna geldik. Şurada fan tuşumuz var. Fan tuşumuz kademeli olarak eski pervanelerde olduğu gibi bir, iki, üç seviyesine fan hızını arttırıyor. Ama bu Hantech klimalarda ise beşinci seviyeye kadar çıkarabiliyor fan hızını arkadaşlar. Bu e, ekstra bir özellik olarak güzel bir şey bence. E, şöyle basalım. Şuradaki çizgi değişecek. Şöyle bir, iki, üç, dört. Evet, dört seviyeye kadar çıkıyor arkadaşlar. Ee, şurada ekonomik modumuz var. Bu moda bastığımız zaman cihaz ekonomik modda çalışıyor. Enerji tasarrufu sağlıyor. Ona göre e, çalışma prensibi var arkadaşlar. Şurada swing tuşumuz var. İçerideki yelpazeler sağa sola dönüyor. Dışarıdaki yelpaze ise yukarı aşağıya doğru dönüyor. Bazı klimalarda mesela içerideki yelpaze yok. Sadece dışarıdaki yelpaze gidip geliyor. İçeridekini de elle manuel olarak değiştirmek zorunda kalıyoruz. Hantech klimalarda ise her ikisini de kullanıma sunmuşlar arkadaşlar.
Ee, şurada sleep uyku modumuz var. Anlaşılacağı gibi isminden İngilizce yazılmış sleep. Ee, gece modunu aldığınız zaman örnek veriyorum, ee, bir cihaz diyelim ki yirmi üç derecededir. Her saat geçtikçe birer derece düşerek en son dört ya da beş saat sonra kendini tamamen kapatıyor arkadaşlar. Ondan da bilginiz olsun. Display tuşumuz var. Timer, zaman ayarı tuşumuz var. Zaman ayarı da hani cihazın ne zaman kapanacağını falan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Turbo tuşumuz var. Cihazı tüm e, özelliklerini maksimum seviyede kullanmanıza işe yarıyor arkadaşlar. Maksimum seviyesine getiriyorsunuz. İç ünite, motor, dış ünite, herhangi, yani bütün cihazdaki bütün malzemeler son hızda çalışıyor. E, belli bir süre sonra, örnek veriyorum yarım saat sonra tekrar normal moda dönüyor. Sürekli turboda kalmıyor cihazımız arkadaşlar. Mute sessize alma tuşumuz var arkadaşlar. Bir de i feel hissetmek olacak büyük ihtimalle. Öyle bir tuşumuz var. Şurada e, yan tarafta bir kilit simgemiz var. Onu da unutmadan söyleyeyim. E, şurada mode ile timer tuşuna beraber bastığımız zaman cihazı kilitliyor kumandayı arkadaşlar. Şöyle ben deneyeceğim. Tabii deneyebilirsem, bir arkadaş yardım etse. Heh. Şöyle şu iki tuşa beraber basıyorum. Bir dakika. Ha, pardon, yanlış tuşa bastım. Ha, şöyle bakın low diye bir şey geldi. Şu an hiçbir şeyi çalışmıyor arkadaşlar. Tekrar bastığımız zaman ise e, devreden çıkması. Ah, devreden çıktı arkadaşlar. E, bir de zamana bastığımız için şu an zaman şeyine girdi. Bunu iptal edelim. Heh. Bir dakika. Tamam. Fanı da normal e, şeye alalım. Heh, tamam, son hızda. Otomatike girdi herhalde. Bu kadar arkadaşlar. Yani gayet kliması güzel. Şöyle pil kısmını da göstereyim size. Öyle bir özellik koymuşlar. Şurada e, cool, heat, on, off otomatik şey herhalde buradan da açıp kapatabiliyorsunuz galiba, değil mi?
Pil soğutucu.
E, pil soğutucu herhalde bu arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir e, kumanda yapmışlar. Cihazları da güzel. Bir gün kısmet olursa cihazlarının da tanıtımını yapacağız. Videoyu beğendiyseniz e, beğen tuşuna basabilirsiniz. Bir de abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar.